Merhaba Leyha kanalıma hoş geldiniz. Bugün X G'nin Girl Gang adlı şarkısının Sydney'deki performansını izleyeceğiz. Allah'ım, Allah'ım bayağı iyi duruyor ya. Yani X G'nin burada bir sürü sergili performans var. İstiyorsanız hepsini daha iyi izleyebiliriz. Bunu istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Böyle baktığımda böyle baktığımda abi Left Right, New Dance, Puppet Show, Just Stand Up cover. Just Stand Up şarkısı bilmiyorum ama bir tane cover var işte. X G Rock With You, No Crowds. Rock With You şey değil mi ya? Seventeen Rock With You değil mi? Harbi mi? Ama Korece olduğu için söyleyebilirim ki. Gerçi Koreceleri vardır da Korece şarkı söylerken hatırlamıyorum ben bu zamana kadar. Chef of My Heart var Julia'nın şarkısı olarak. Vay. Hinata'nın Bad cover'ı. Solo cover'lar yapılmış ya. Kokona ve Maya'nın Show You Can var. Jurin ve Harvey'in Chill Bill var. Chisa'nın yok mu ya? Chisa'nın da solosu vardır diye düşündüm ben. Aa. Vardır da yüklenmemiştir. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, dilerseniz geçelim. Daha fazla istiyorsanız dediğim gibi yorumlarda yazabilirsiniz. Abone de olursanız sevinirim. Let's go. Vay. Canın saçlarını kes oğlum, bu ne böyle? Ne diyorum, şey gibi ya, şu kızıl saçlı vampirler olur ya dizi şey filmlerde böyle soğuk tenli falan, yemin ederim onlara benziyor. Ay ses bayağı duruyor. Vay, Maya çok havalı değil mi ya? Vay, Kaan dövmeleri falan var lan. Gerçek değil sanırım. Gerçek değil sanırım değil. Gerçek değil de çok güzel durmuş. Bayağı hoş bir. Vay vay vay, hareketlere bak, şekillere bak. Fenalar ha. Ses çok iyi değil ama olsun. Anlayabiliyoruz yani. Kokona fena duruyor ha. Oğlum ne kadar iyi yapıyorlar lan stil olarak. Kokona'nın da ayrı bir stili falan var. Bayağı hoş. Kişiye özel stilleri falan var yapıyorlar yani. Kim uğraşıyorsa fena yapıyor. Trust me. Vay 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 vay. Swag ya.
Chisa. Chisa çok güzel duruyor. Oha. Kafayla hareket fena ya. U u u u parmak gelişi fena. Hinata. Wow. Hinata'nın eteği falan da bayağı iyi gözüküyor bu arada. Ya yüz ifadelere bak ya. En sevdiğim yüz ifadelerine sahip kişilerden bir tanesi var şuraya. Son zamanlarda en iyisi diyeyim benim için. Çok iyi çünkü. Bayağı geliştirdi. Yani öncesinde çok iyiydi. Çıkış yaptıktan sonra ayrı bir üstüne koydu. Bayağı iyi. Wow. Yes. Go. Ey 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 çok iyiler lan. Hepsinin stili bir de, bir, stili bir de birbirine yakın ya, hoş gözüküyor. Konsept olarak daha doğrusu. Stili konsept olarak. Oh. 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 Okay Maya. Fenalar ha. Çok havalılar. Uuu, Bavdan derken böyle. Omuz hareketleri fena. Ah, rapçiler geldi. Havalılar ha. Vallahi cidden çok havalılar. Ha. Nice. Yummy yummy yummy. Nice. Allah'ım. Anayın boyu çok uzun gözüküyor lan. Bana öyle geliyor. Oh my god. Ah. Ah. Coco'nun rap line'ı. Beni her zaman bitiriyor ya. Chisa. Çıkınca millet ölüyor ya. Wow wow wow. Duruşa bak hele. Duruşa bak hele. Çok estetik değil mi şu duruş ya? En sevdiğim partlardan ve dans koreografilerinden bir tanesi bu arada bu şarkının içerisinde. Çok iyi. Havalı. Swag. Wow. Wow. Senin girişe bak. Oha. Where the problem? Good.
Wow. Wow, wow, wow. Aha, güce bak. Wow, çok ak şeyler ya, böyle güçlüler ya. Vallahi hepsi main dancer gibi, yemin ediyorum. Nice. <laughs> Şuraya bak. Gülecek de kendini zor tuttu. <laughs> Wow, wow, cidden çok havalılar. Allah, Allah. Let's go. Wow. Wow, wow. <laughs> Sandalye dans geldi. Wow. Oh, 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 okay, okay, okay. Girls. Çok iyiler ya. Valla fena iyiler ya. Havayı kes. Çok havalılar. Sürekli bir de şeyler, anladın mı? Hani bu yorgunluk kapatma şeyleri çok güzel. Yorgunken mesela böyle, abi değil de biraz daha onu böyle seksi olmaya, daha iyi gözükmeye falan yoruyorlar yani. Bayağı profesyoneller. Nice. That is ooh. Nice. Havalılar. Ooh, swag. Fena durmuyorlar bu arada. İyiler. Wow. Neyse, videonun sonuna diyelim. Daha fazla X G hakkında video istiyorsanız beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.